Selam kardeşlerim, Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz özellikle Mehdi Aleyhisselam çıkmadan evvel Rusların özellikle Karadeniz, Akdeniz ve Suriye taraflarına hakimiyetini anlattığını anlatacağız. Yalnız bunu anlatırken işin insanı boyutuna değineceğiz. Özellikle kardeşlerim, başta Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olmak üzere tüm Müslümanlar diye adlandırdığımız insanların, özellikle Rusya'da oturanlar ve diğer ülkelerde Avrupa kıtasında olan insanların hayatı tehlikeleri çok yüksek. Çünkü şu an daha işin başındayız. Ve bu gitgide durum değişecek, dönüşecek, hırçınlaşacak, boyut değiştirecek yani. Çünkü bu işin bitmesi zaten istenmiyor. O nedenle manipülasyon, kışkırtmalara açık. Özellikle Deccaliyet tarafından. Deccaliyet'in en büyük özelliği zaten budur yani. Şeytan insanları birbirine düşürür. Düşürdüğü zaman da onları yok edene kadar, bitirene kadar uğraşır, her türlü zemine hazırlar. Şimdi özellikle Batı'da ve Rusya, eski Rus Federasyonu'na bağlı devletlerde bulunan Türk ve Müslüman ülkelerden olan vatandaşlara sesleniyorum. Bunu net bilin kardeşlerim. Şartlar özellikle savaş başlayınca bizim bu 9. ay 12 gibi buralara gelmeye başladıklarında işin rengi, seyri değişecek. Çünkü sizleri orada ailelerinizle birlikte katledecekler. Müslüman düşmanlığı, Türk düşmanlığı üzerinden eline geçirdiklerini katledecekler. Evlerini, ailelerini yağmalayacaklar. Birinci derecede yağmalanacak, katledilecek, yok edilecek, kadın, çocuk, erkek fark etmeksizin zalimce, hunharca ortadan kaldıracaklar. Yani bunu özellikle Allah Resulü hadis-i şerifinde de belirtiyor zaten. Onu bilelim inşallah. Çünkü bir nevi Artık içlerindeki pisliği dışarı dökecekler. Çünkü böyle düşünün. Hani dedik ya haritalar, Allah-u Teala haritaları hayvan suretinde halk ediyor. Özellikle ahir zamanda. Şimdi Avrupa'nın da haritası domuz. Şimdi bu halkın domuz türünden bir yaşantısı var. Nasıl? Devletler bağlamında da bunu düşünebiliriz, katılabiliriz. Özellikle devletler bağlamında her türlü şeyi yiyen bir hayvan domuz pisliği. Her şeyi yapabiliyorlar. Yani çıkar, menfaat devletleri ayakta kalabilmesi için. Şimdi burada da bu devletler başta bu tür şeylere girişecekler. Yani özellikle içerideki ajanlar olsun, farklı türden yani bu işleri yapacaklar. Ben bir kardeşiniz olarak, bunlardan da haberdar olan biri olarak özellikle diyorum ki kardeşlerim, 9. aya kadar bulunduğunuz ülkeleri terk edin. Rusya ve Baltık Cumhuriyetleri, İskandinav ülkeleri, Avrupa, Doğu Avrupa, Batı Avrupa, buralardan uzaklaşın kardeşlerim. Çünkü bunların sonu geliyor. Sonu gelince hani uçurumdan giden yanında da birini götürür kafasıyla, bunlar da bu şekilde bir yapı var zaten. Bunlarda Allah inancı yok zaten. İblisleşmişler zaten. Yani Mehmet Akif'in de dediği gibi tek dişi kalmış canavar diye bahsettiği, bunlar canavarlar kardeşim. Yani bunların artık o dişleri de sökülecek. Ama bu diş sökülene kadar bunların içindekilerin işte sağcı mı dersiniz, farklı boyutlarda mı, milliyetçi mi dersiniz, ne derseniz deyin. Bunlar özellikle çaresiz, hiçbir şey yapamayacak insanlara saldıracaklar. Şu an Ukrayna'nın durumu bugünlerde biraz, hani Rusya açısından biraz iyi gözükse de Ukrayna'da da insanlar ikiye bölünecek. Rus yanlısı, Avrupa yanlısı diye ve bunlar yollarda birbirlerini hunharca katledecekler. Sizin yüzünüzden bu savaş oldu diye herkes, iki taraf da birbirini bu şekilde suçlayacak. Biz bunu Allah'ın izniyle 2 yıl öncesinden yazmış, bildirmiştik biiznillah. Artık o safhadayız ki çünkü biz Rabbimiz bize nasip etmesinden yani özellikle belirtiyoruz. Belirtmemizdeki gaye amaç da yani bir nebze olsun, bir kişi de olsa vesile olabilirsek ne mutlu bize diyoruz. Çünkü bir kişi deyip geçmeyin. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor?
İnsan öldürmeyin diyor mesela. En büyük günahtır. Yani bir kişi öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidirden kasıt da zaten bunun mümin olsun, kafir olsun fark etmiyor. Bu hem İslam anlamında inananları da kapsıyor. Özellikle diyor ki bir mümini haksız yere öldürmeyin. Bir Müslümanı haksız yere öldürmeyin. Burada yine insanlığı da haksız yere öldürmeyin. Çünkü niye? Hepsinin vebali aynıdır. Onun vebali az, onun vebali yok değil. Çünkü insan şerefli mahlukattır. Yani böyle bunu böyle bilelim inşallah. Yani bunun hadise bakan yönleri de var yani. O nedenle Allah-u Teala gerçekten de tabi herkes kaderini yaşayacak, herkes göreceğini görecek. Yani bu savaşın vahşileşeceği, bunun içinde tabi açlık, kuraklık, işte pahalılığı da içine koyduğumuzda bu olayların olmasını tetikleyecek durumların biridir yani. Bunlar iç içedir yani. Bunun başka bir türlü düşünülmesi kaçınılmaz. Yani bütün ekonomik şartları, dünya şartlarını koyduğumuzda bu süreç oraya giriyor. Öncelikle şimdi her ülke kendi içerisindeki zenginlerine ya da düşman olduğu ülkenin varsa onların zenginlerine diye böyle özellikle yönelecekler. Tabii insan daha çok kendi şeylerine yeltenmez. Özellikle Batılıları kastediyorum. İşte mülteciler çok sıkıntıda kalacak. Yani mülteciler de perişan olacaklar ama bir kendi mültecileri var. Bir de düşman ülkeleri onlara göre istemedikleri ülkelerin mültecileri var. İşte bu mültecilerin hayati tehlikeleri de var kardeşlerim. Yani öyle bir sürecin içerisindeyiz. Yani bunu net belirtelim. Rusya Federasyonu'na bağlı eski ve yeni devletlerde bulunanlar, Avrupa'nın doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi fark etmeksizin, Amerika Birleşik Devletleri dahil, yani bu Haçlı zihniyetine dahil olan tüm devletlerde Katolik olsun, Protestan olsun fark etmez. Bu devletlerde olanlar bu videoyu izlediklerinde buna emin olsunlar. Yani bunlardan bir an evvel kendinizi çekip çıkarın. Yani bunlardan bir an evvel bu topraklarda yaşayan, işi gücü olan her olayda Libya'da, Türkiye, Ukrayna'da bir de şeyde ki son anda işte Vatandaşlarını kurtarma girişimleri oluyor. Bu kez öyle bir durum olmayacak. O imkan, kabiliyet olmayacak. Yani kurtuluşunuza hiçbir şey sebep olmayacak. Çünkü direkt ülkenin girdiği bir savaşta size kimse yardım edemez. O nedenle yani fark etmiyor. Aileleri olanlar, akrabaları olanlar, işe gidenler buralara en geç en geç Ağustos gibi buralardan ayrılmalılar. Bir an önce. Bu onlar için ben elzem olan bir şey. Ben sadece şahsen hani bunu bilen, bundan haberdar olan biri olarak diyorum. Çok kişi ailesini kaybedecek kardeşlerim. Hatta perişan olacaklar. Yani şartlar öyle bir yere gidiyor. Çünkü domuz türünden bir topluluktan bahsediyoruz. Domuz kendi yavrusunu bile yiyebilen bir hayvan. Yani bunu da böyle baktığınızda yani açlık, sefalet, bağlılık, yoksulluk, kıtlık, kuraklığın da içinde olduğu bir dönemde ve düşmanların da savaşta olduğu, bunu da en iyi yapabilenlerin kimler olacağını göreceksiniz. Yani bunlar Batılılardır çünkü Batılıların böyle bir derdi yok. Kendini halkına bile katleden, yok eden bir zihniyete sahipler yeri geldiğinde. O nedenle kardeşlerim, tekraren tekraren söylüyorum. Tüm Hristiyan diye adlandırılan Protestan, Katolik ülkelerden akrabalarınız varsa ulaşın, ulaşın. Bir şekilde onların oralardan uzaklaşmasına vesile olun. Siz sadece tebliğ etmekle, yani bildirmekle sorumlusunuz. Gerisi o kişilere kalmış. Yani çok kaba konuşuyorum. Yumurta dayanınca değil. O zaman herkes anlayabiliyor değil mi? Yani o safhaya kalmadan bunu görebiliyoruz. İnsanlar hala her şey düzelecekmiş gibi bakıyor. Biz de ne dedik daha o zamandan bu yana? Son 3 yıldır her şey daha da kötüye gidecek. Kim gelirse gelsin bu düzen değişecek, yıkılacak. Çünkü iyi gitmiyor. Kurtaramazlar bu faniler, bu dünyalıklar, doğuya batıya yönünü dönenler, kafiri dost edinenler, işbirlikçilikleri, işbircilik yapanlar bugünlerde iyi gözükebilir. En fazla 3 ay. Yani bu seyri değişecek. Çünkü deccaliyet kader planında buna müsaade etmeyecektir. Ortalığı karıştıracaktır. Bu da tüm dünyanın dediğimiz gibi Allah-u Teala'nın ayeti gereğince üst üste yığılıp yani peş peşe hepsi aynı yerde, aynı bölgede sonlarının getirecek, kazıyacak suyu. Çünkü niye? İnsanı öldürmektense fitne daha tehlikelidir. Büyük günahlar olarak. Yani insan öldürmektense fitneyi çıkarmak, fitneyi yaymak en büyük tehlikedir. O nedenle Rabbimiz fitnenin önünü kesin diyor. Hani ne dedik? Bir insanın öldürülmesi tüm insanlığı öldürülmek gibidir ya. Burada da fitnenin çıkarılmasıyla alakalıdır. Bu fitnenin giderek yayılacağını, nasıl yayılacak? İşte bir ülkede başlayacaklar Türklere, Müslümanlara ve mültecilere saldırmayla bu dalga dalga diğer ülkelere yayılacak. Bunu harca katledecek. Kadın, gebe, çocuk fark etmeksizin. Yani bunlar bu şekilde addedilecek. Bunu da dediğimiz gibi bildiğimizden, haberdar olduğumuzdan dolayı sizleri de haberdar etmek istedik. İnşallah bizler yanılırız, öyle şeyler olmaz. Ama kaçınılmaz dünyanın ve bu insanların kafa yapısı, yaşantıları buna elverişli. Hatta bunun da ötesinde, üzerinde bir yapı. O nedenle kardeşlerim benim söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim inananların, özellikle müminlerin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Yani ben sadece inanan Allah uğrunda canıyla malıyla olsun, zikriyle fikriyle olsun, gönlüyle olsun, Rabbine yönelen, büyük küçük günahlardan uzak duran, salih niyetli, salih amelli olan insanların yar ve yardımcıları olsun. Sonumuz hayırdır ama o sona doğru giderken de tedbir elden bırakmamak lazım. Rabbime emanet olunuz.